Bakar mısınız, on dört numaralı koğuş nerede?
Düz gidin, sonra ilk sağdan dönün. On dört numara kanser koğuşu.
Eğer karnı ağrıyorsa buraya getirmeye ne gerek vardı?
Arti gerçeği öğrenirse yalanımız ortaya çıkar ve o zaman neler olur bilmiyorum.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi. Bu iğneleri alacak mısınız?
Evet, alacağım. Alacağım.
Hanımefendi, hala burada mısınız? Hemen ilaçları alıp gelin. Kocanızın durumu giderek kötüleşiyor.
Geliyorum. Evet, e, ilaçları verin lütfen.
Hatlarda bir sorun var efendim. Kartla ödeme alamıyoruz. Nakit var mıdır?
Hayır. Yetmiş bin mi? Yanımda o kadar nakit yok.
Üzgünüm ama ödeme yapmadan ilaçları veremem.
Şimdi, şimdi ne yapacağım?
Ama ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Bakın, lütfen bunları alın. Bunlar gerçek altın. Yakında geri gelip ilaçların parasını ödeyeceğim. Lütfen bilezikler sizde kalsın, lütfen.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yapamam.
Ama bakın, bu ilaçlar hasta için çok önemli. Onun, onun hayatı söz konusu. Lütfen, lütfen ilaçları verin.
Peki. Zavallı kadın. Karvaçot bayramında kocasının hayatını kurtarmak için takılarını rehin vermek zorunda kaldı.
Gördün mü yenge? Bütün kadınlar törene gidiyor. Şimdi sadece senin Arti eksik. Vidi ve Pari ne zamana kadar misafirleri oyalayabilir? Er geç Arti'nin evde olmadığını anlayacaklar. Tanrı şahidim olsun, bu kız kocasını zerre kadar umursamıyor. Onun umrunda bile değil. Ama sen? Sen bile sabahtan beri oruç tutup kocanın iyiliği için dua ediyorsun. Sen bile düşünmedin mi hiç?
Anne, sen törene başla. Ben gidip Arti'yi bulacağım.
Hayır oğlum. Arti'yi arama. Birlikte orucumuzu açalım.
Evet doğru. Bu evin tüm kadınları ancak Arti döndükten sonra törene başlayacak. Orucumuzu da o zaman açarız.
Hayır yenge. Sabahtan beri su bile içmediniz. Ve anne, sen de ilaç almalısın. Benim yüzümden ya da Arti yüzünden zorda kalmayın. Bu ikimizi de çok üzer. Eminim Arti'nin gitmesine sebep olan acil bir durum vardır. Yoksa Arti böyle bir şey yapmaz.
Hayır hayır, sorun değil. Arti gelsin de.
Yaş doğru söylüyor Gayatri. Biz törene başlayalım. Arti geri döner. Endişelenmeye gerek yok. O akıllıdır. Hadi.
Yenge, bu konuda fazla konuşmayacağım. Ama şu kadarını söyleyeyim. Sen bence Arti'ye fazla özgürlük vermişsin. Bugün sabahtan beri annesinin evine gitmek istiyordu, gördün mü? İzinsiz ayrıldı. Şu cesarete bakar mısın? Ölen kocasının evine gitmek için bugünü mü seçti? Neyi kanıtlamak istiyor ki? Öbür dünyaya gitmiş bir adam sonuçta. Ona karşı sevgi mi besliyor? O zaman Yaş'a karşı sevgisi yok demek ki. Sanki ona değer vermiyor gibi.
Yeter artık abla.
Öyle mi? Herkes beni kötü biliyor. Ama işin doğrusu, ben işin doğrusunu söylüyorum.
Yaş sen...
Anne, sen merak etme. Siz şimdi törene başlayın ve orucunuzu açın. Ben gidip Arti'yi bulacağım. Yenge, annemi götürün. Hadi bakalım.
Gel anne.
Babamın telefonuna ulaşamıyorum ve annemin telefonu bende. Onlarla nasıl konuşacağım? Nasıl haber vereceğim? Praşant'ı bu durumda bırakıp eve de gidemem. Herkes çok merak etmiş olmalı. Aceleden telefonu almayı bile unutmuşum.
Arti.
Şimdi... E, şimdi nasıl hissediyorsun?
İyiyim.
Peki... Bütün bunlar... Bütün bunlar nasıl oldu?
Boş verelim Arti. Sadece hatalarımın bedelini ödüyorum.
O... O nerede? Şu anda neden senin yanında değil?
Beni terk edip gitti Arti. Biliyor musun Arti? Annem bana hep derdi ki, başkalarına haksızlık yaparsan sana da haksızlık yapılır. Bugün ne kadar doğru söylediğini anlıyorum. Annem bu sözünde çok haklıymış. Bana en çok ihtiyacın olduğunda seni yalnız bırakıp gittim. Ve bugün Nida'ya en çok ihtiyacım olduğunda benim yanımda değil. Yaptıklarım için böyle cezalandırılıyorum.
Anne. Anne, izin ver biraz daha oynayalım.
O bana çok benziyor.
Ama onu azarlamıyorsun. Uykumda konuştuğumda beni hep azarlardın. Onda da alışkanlık olmuş. Çok tatlı bir çocuk. Sahip olduğum her şeyi kendi ellerimle yok ettim. Artık o kadar ileri gittim ki istesem bile...
Bunları hatırlamanın bir faydası olması gereken oldu. Artık geçmişte kaldı.
Evet.
Su iç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.